Maraş'ın Pazarcık ilçesinde meydana gelen ama on farklı ilde yıkıma sebep olan depremin yaralarını sarmak için yediden yetmişe tüm Türkiye seferber oldu. Diyarbakır'da yaşları küçük ama yürekleri kocaman olan üç çocuk kumbaralarıyla Diyarbakır Kuyumcular Odası'nın yolunu tuttu. Elif Yusra Aydın, Zümra Aydın ve Ahmet Miraç Eraslan kumbaralarında biriktirdikleri paraların deprem bölgesine ulaştırılmasını istedi. Diyarbakır Kuyumcular Odası Başkanı Mehmet Yüksel çocukların yazdığı notları okurken gözyaşlarına hakim olamadı.
Şunu görüyordunuz. Bir de not yazmışlar. Depremzede kardeşlerim bu kumbarayı bağışlamak istiyorum. Tamam. Depremzede kardeşlerime bu kumbarayı bağışlamak istiyorum. Tüm herkese geçmiş olsun. Diyarbakır Ahmet Miraç Eraslan. Kumbarayı ile ihtiyaçlarının kar almalarını istiyorum. Herkese geçmiş olsun. Zümre Aydın, Elif Yusra Aydın, Diyarbakır. Heh. Evet.
Kumbaraları teslim alan Diyarbakır Kuyumcular Odası Başkanı Mehmet Yüksel daha sonra depremde büyük hasar alan şehirlerden Adıyaman'a gitti. Yüksel kendisine emanet edilen kumbaraları depremzede miniklere verdi. Diyarbakırlı kuyumcuların Adıyaman ziyaretinden geriye içimizi ısıtan bu görüntüler kaldı.
yirmi dokuz. Sen? O abla. O, o da gel. Ya ya.
Bana otuz beş otuz altı. Benimki otuz dört. Benimki otuz beş.
Bekle bekle sana da giydireceğim. Sen de gel burada dur. Sen de git orada dur. Çıkar. Onu çıkar.
E, abi otuz beş otuz altı yaş var mı?
Tamam.
E, abi otuz beş otuz altı var mı?
Var var.
Olur. Al bunu.
Allah razı olsun abi.
Hey, seni öpeyim. Gel seni beni öp.
otuz dört mü?
Abi ben otuz beş otuz altı.
Deprem sonrası yardım için harekete geçen Kuyumcu Oda ve Dernek